Merhaba arkadaşlar, ben Ali ve bugün size arkadaşlar Minecraft'ta Hunger Games'in ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, ben videoları yani kanalıma bakar, bakarken fark ettim. bir var, üç var ve dört var ama iki yok. Yani bölüm Hunger Games'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Tamamlayayım dedim. Yoksa ben benim, bana bir şeyler oluyor böyle. Bakayım skins. Neyse arkadaşlar, nereye gidelim? Ortaya gidelim ya. Ama kılık yapıp merdivenlerden yukarıya gidelim. <laughs> Çok garip. Hayattan soğuma. otuz yedi yıl. Galiba bir an hayattan soğudum ha. Arkadaşlar ve sadece iki saniye like atmayı unutmayın. Olmadı ya. Neyse. Neyse arkadaşlar, like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve şimdi bir buçuk dakika var. Öf. Tabi girer girmez başlatırsan böyle olur. E sonuçta atacağım. Sıkıldım hadi. Sıkıldım hadi. Sıkıldım hadi. Sıkıldım hadi. E, dört, beş, altı, altı kişiyiz. üç kişi deathmatch. Ne güzel olur bu. Ben bir kesin iki kişi, iki keçi, iki, iki yani bölüm dörtte iki kişi deathmatch'e kalmıştık. Bir veletle. Neyse. Ee, hadi sen sana o sana omzunu geçiririm. Şu, olursun. Olursun. Şu anda beni, beni görseniz var ya. Kıracağım. Şimdi orada üç velet, üç velet daha mı var? Neyse. Kuru ya yürü git. Niye sonra ben mi girmişim? Neyse üç dur bir saniye oldu üç. on kişiydi arkadaşlar. Siz veletler orada. Durun, bazıları salaklık edip orada kalmış. Öldürmesinler ya. Hayır. Evet evet evet. İtem dediğim budur. Disco disco.
Abi item dediğim budur. Ee, evet. Niye çıkıyorum ben de bilmiyorum. Hı. Yarı zin, yarıdan fazla zincir seti. İyi abi. Bak velet. Şerefsize bak. Gel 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 gel. Her türlü öldür. Aa. Takla king, takla king, takla takla taklacı king, taklacı king, taklacı taklacı, taklacı king, taklacı king. Aa öldü ya la. Taklacı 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 king. Şunu değiştirelim. Başka da değişecek bir şeyimiz yok. Ama yemeğimiz oldu ya iyi. Valla diyorum çok iyiymiş. Aa, düdükçü, düdükçü Osman geliyor. Düdükçü Osman'a kaka yapmalıyız. Lan amma da çöp var ha. Acaba team alabilir miyiz de. Bilmiyorum valla. Bazı insanlar çok garip. Team olmuş gibi davranıyorlar. Ondan sonra da o team oluyor zannediyor. O da al hepsini senden güzel. Aslında olan çöplerimi attım. Dur bakayım team alabilir miyiz? Gel lan team olarak. Lan ne yaptım? Vurma. Vurma. Küserim. Küserim ya vurma. Vurma. Aa, lan videodayım video video lan lan olur. Video hatırına yapma lan. Video hatırına yapma. Şerefine tükürdüğümün bebesi. Al işte ondan sonra Türkiye neden geçmiyor? Bu velet yüzünden. Açıkta var mı? Ne olur olsun ve yok. O zaman arkadaşlar biz videomuzu burada sonlandıralım ama kankalarla. Şöyle duralım. Ve arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.